Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün Başak Burçlarını baz alarak 2021 yılı Şubat ayı sizlere neler getirecek bu gibi sorularınıza bakacağım. Aşk, iş ve para hayatınıza bakacağım. Sağlığınız nasıl olacak ona bakacağım arkadaşlar. Giden sevgiliniz geri gelecek mi? Bu gibi sorularınıza cevap vereceğim güzel dostlarım. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zil bildirimlerini tümünü açın arkadaşlarım ki günlük baktığım fallarımdan haberdar olabilmek için. Dün kaşık falı baktım arkadaşlarım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir kere mahsus dedim bakayım sizlere sürpriz yapayım dedim. Bakalım beğenecek misiniz diye. Fallarım bireysel değildir arkadaşlar. Kolektife niyet alarak tüm Başak Burcu arkadaşlarım, yani yükseleniniz Başak ise dinleyebilirsiniz. Kendi burcunuz Başak ise dinleyebilirsiniz ya da sevdiğinizin burcu Başak ise de dinleyebilirsiniz güzel dostlarım. Ben sizleri çok fazla tutmayacağım. Evet, falınıza geçmek istiyorum. Sizin adınıza fincanımı kapattım. Umarım çok güzel şeyler çıkar. Umarım ki 2021 yılı Şubat ayı sizlere çok güzel gelir diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, dileklerinizi tutun. Ben de artık yorumlamaya başlayayım. Neyse haliniz o çıksın falınızda arkadaşlarım. Evet, tüm Başak Burcu dostlarım adına. Evet. Bu arada fallarımı ne zaman dinlerseniz güzel dostlarım o zamanı baz alın. Bazen diyorsunuz bak şu baktığınız fal ne zamana geçer? Mesela ben ayın 23'ü demişim. Hangi ayın 23'ü diye sorular geliyor. Ne zaman dinlerseniz, atıyorum Ocak'ta dinlediniz, Ocağın 23'ü olsun. Şubat'ta dinlediniz, Şubat'ın 23'ü olsun arkadaşlar. Ne zaman dinlerseniz lütfen o zamanı baz alın. Evet, şöyle göstereyim fincanınızı, bakın. Şu şekilde. Ne kadar temiz çıkmış, gerçekten çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ferahlı. Çok güzel gerçekten. Şimdi yorumlamaya geçelim artık. Evet. Hanenizi çok güzel bir ay kaplamış. Demem şu ki bir haber gelecek sizlere. Beklediğiniz bir haber ya bir parayla ilgili ya da bir insanla ilgili olabilir. Bir haberiniz var ve bu haberden sonra hanenizi çok güzel bir ay kaplamış, resmen aydınlanma dönemi. Hanenize aydınlanma dönemine girmiş durumda. Çok temiz ve ferahlı bir şekilde gördüm. Ufak ufak laflar var ve bu ufak lafları duyunca bir kişiyle tartışmanız var. Yani tartışacaksınız o insanla. Diyeceksiniz ki ben bunları bunları duydum. Doğru mu? Yani güvendiğiniz bir insan ama arkanızdan konuşan bir insan bu. Nasıl bir insan derseniz kumral bir insan, beyaz tenli bir insan, saçları uzun bir insan, ismin içerisinde ya da soy isminde A harfi olan bir insan. Bu sizin hanenize girip çıkan bir kişi.
Ama siz onu kendinize dost zannediyorsunuz fakat değil. Lütfen dikkat edin. Başak Burcu dostlarıma Şubat'ın ortalarından sonra güzel ve ferahlı haberler geliyor. Yani 16, 17, 18 o şekilde gidebilir arkadaşlar. Çok güzel haberleriniz var ve bu haberleri duyunca gerçekten şükür edeceksiniz. Güzel güzel paralarınız geçecek elinize. Ferahlı bir şekilde gördüm. Falıma devam ettiğimde ise bir kişi çıkmış, oturmuş bu kişi. Yani iki arada bir derede kalmış bir beyefendi var burada. Kendisi evli fakat ve bir de görüştüğü insan var. Bu görüştüğü kişiyle evet konuşuyor, görüşüyor. Fakat sizin kuşkularınız da çıkmış. Hani böyle dersiniz ya, içime mi doğdu acaba? Duyacaksınız bunu çok yakında. Yani siz evliliğinizi çoluğunuz çocuğunuz adına yürütüyorsunuz. Gerçekten bu şekilde çıkmış. Karşısında sarışın bir hanımefendi var ve siz esmersiniz. Arada kalmış. Yani seçim yapmak istiyor fakat ailesinden de geçemiyor. Ne o taraftan geçiyor ne bu taraftan geçiyor. Yani ortada kalmış bir şekilde. Bu şekilde gördüm yani. Yani çok yakında bir fener çıkmış elinizde ve bu konuyu aydınlatacaksınız. Yani ortaya çıkartacaksınız. Bu bağlamda da karşılık gelip bir konuşma yapacaksınız ve üzgünüm ki bir boşanma davası görünüyor ortada. Gerçekten bu şekilde çıkmış. Belki de boşanmanız daha hayırlı olur. Yani ikinci bir seçenek olarak sizi tutuyorsa elinde. Evet, boşanma gerçekten daha hayırlı olabilir sizler için. Zaten bu evliliği yürütmek sadece size kalmış bir şey. Yani bu evliliğin sorumluluğunu sadece siz üstleniyorsunuz. Yani karşı tarafın bir çabası yok. Ben bu şekilde gördüm. Bir tane at çıkmış. Çok büyük bir at bu. Resmen böyle kafası belli olmuş dostlarım. Atın üzerinde de iki kişisiniz, oturuyorsunuz. Yani bir isteğiniz var, çok istediğiniz bir şey var ve bu istediğiniz şeye kavuşacaksınız. Yani artık sizin muradınız olacak. Çok temiz bir murat bu. Çok ferahlı bir şekilde partneriniz çıkmış ve siz çıkmışsınız. Yani uzun süren bir ilişkiniz var ise bir türlü resmiyete kavuşturamıyorsanız arkadaşlar artık gerçekten bir adım atma zamanındasınız. Karşınızdaki kişi yani partneriniz size bir adım atacak ve bu adım çok güzel bir adım olacak. Resmiyete dökmeye başlıyorsunuz ve bundan sonra haneniz kalabalıklaşıyor. Karşıdakinin hanesi ve sizin haneniz çok güzel bir böyle kaynaşma olacak arkadaşlar. Güzel bir şekilde çıkmış, çok ferahlı. Gerçekten yüreğinize ay doğacak. Çok ferahlı ve güzel çıkmış. Artık tamamlanma dönemine girmişsiniz siz. Girmiş bulunmaktasınız.
Evet, aramızda bir kişiyi bekleyen arkadaşımız var ise ve beni şu anda dinliyorsanız bir insan çıkmış ve başka bir kişi hakkında bir tartışmanız olmuş ve yol ayrımına girmişsiniz. Bu yol ayrımınız evet geçecek ama şöyle bir şey var ki karşınızdaki kişi diğer insanlardan farklı olduğunuzu anladığı sürece sizin ilişkiniz devam edebilir. Ama ben şöyle bir şey görüyorum. Beyefendi devamlı sizinle başka bir insanı aynı kefeye koymaya çalışıyor. Bu şekilde görüyorum. Ayrılmışsınız ve bir bayan yüzünden ayrılmışsınız. Bu bayanı ayak altına almış ve sizi baş tacı yapmış. Artık anlıyor. Yani başkalarından farklı olduğunuzu anlıyor artık. Çok güzel. Buzlarınızı eritiyorsunuz. Evet, bir güven problemi gerçekleşmiş aranızda. Güven eksikliği olmuş. Bu hemen yenilecek bir şey değildir. Ama yeneceksiniz bunu. Gerçekten yeneceksiniz. Ve karşılıklı durmuşsunuz. Ruh eşi gibisiniz aslında. Ruh eşi gibisiniz ve karşılıklı durmuşsunuz. Bir kalp çıkmış. Yani ilişkiniz hakkında bir konuşma, bir görüşme yapacaksınız. Artık barışıyorsunuz. Bir insan çıkmış ve bu insanla tartışmanız var. Evli iseniz, eşinizle bir tartışmanız var. Eşinizin ailesinden yana bir tartışma. Yani eşinizin ailesi sinirlerinizi bozmuştur. Siz kalkıp bir kelime söylemişsinizdir ve eşiniz ne yazık ki ailesinden yana olduğu için laf söylettirmiyor. Siz haklısınız aslında ama devamlı ailesini ve kendisini haklı gösteriyor. Bu bağlamda da bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama bu tartışmalarınız daha sonra ferah çıkacak ve barışıyorsunuz siz. Hani böyle trip atmak gibi hani ufak böyle bir tartışma olur ya. Aynı o şekilde çok ufak bir küslük, böyle boşanma falan görmedim. Ufak bir böyle tartışma yaşayacaksınız ama ufak tartışmanız gerçekten ferah kavuşacak. Öyle sıkıntılı bir şey görmedim. Ufak ufak yılanlarınız var. Sizi çekemeyen insanlar var. Yani siz hayatta başarılı insanlarsınız. Çok naif ve kibar insanlarsınız. Kimseyle böyle ağız dalaşına girmeyen, gerçekten kendi işine gücüne bakan insanlarsınız ve kariyerinizi çok düşünen insanlarsınız. Başak Burcu dostlarım çalışkan insanlardır. Bu bağlamda sizleri çekemeyen insanlar var. Yok dersem yalan söylerim. Çok güzel böyle bir iş kapısı açılmış sizlere. Büyük bir iş kapısı açılmış. Yani demem şu ki eğer ki bir iş değiştirmek istiyorsanız ya da bir iş bulamıyorsanız bir iş değiştirme görüyorum. Çok güzel bir iş değiştirme görüyorum ve yeni bir işe başlama, yeni bir başlangıç görüyorum yani. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde bu başlangıç sizlere Çok büyük böyle nasipler ve kazançlar getirecek. Gerçekten çok güzel bir iş kapısı. Artık böyle balıklar çıkmış, ardı ardına çıkmış, nasipleriniz çok bollaşmış bu dönemlerde. Lütfen bu zamanları dikkat edin. Nasıl yani dikkat edelim derseniz çok şanslı ve uğurlu günündesiniz. Zaten atnalı da çıkmış. Tertemiz bir şekilde atnalı çıkınca şanslı ve uğurlu günlerinizdesiniz yani arkadaşlar. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Lütfen şansınızı güzel değerlendirin. Elinize gelen paraları çarçur etmeyin. Önemli işlere yatırım yapın arkadaşlar. O şekilde görüyorum ben. Bir ihaleye girebilirsiniz. Atıyorum bir yatırım yapabilirsiniz. Ev alacaksanız eğer bu dönemde alabilirsiniz. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış çünkü. Evet. Karşılık gelip bir konuşma, bir görüşme ve bir nikah görüyorum arkadaşlar. Uzun süreli görüşen, hatta nişanlı olan arkadaşlarım var ise çok güzel bir evlenme teklifi size gelecek. Gerçekten çok güzel, ferahlı bir şekilde gördüm ve siz çok mutlu olacaksınız. Ciddi anlamda altta da böyle devlet dairesi çıkmış yani. Artık devlet dairesiyle ilgili bir işinizi ikiniz birlikte halledeceksiniz. Yani bu nedir? Bir nikahtır arkadaşlar. Temiz ve ferahlı çıkmış. Evlendikten sonra aynı çatı altında tertemiz bir yuvanız olacak ve bol kazançlı, sıkıntısız bir hayatınız olacak. Ben sizleri çok mutlu gördüm gerçekten. Hasta bir insan var ve bu hasta insandan haberi alacaksınız. Evet, üzüntü yapacaksınız dostlarım. Çareler aramaya başlayacaksınız ve o insanın çaresi sizde olacak. Temiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Çok güzel yardımcı olacaksınız bir insana, destek olacaksınız ve üçüncü şahıslara söylemeyeceksiniz tabii ki de. Temiz ve güzel çıkmış gerçekten. Evet, saçını yukarıdan at kuyruğu yapmış. Yani şöyle toparlamış, uzun saçlı bir insan görüyorum. Esmer bir insan. Yani cildi buğday tenlidir, saçları koyu renktir. Bu bağlamda esmer olarak çıkar burada. Masa başında sizinle konuşma yapacak. Temiz bir konuşma yapacak, güzel bir konuşma yapacak. Yani güzel giden bir ilişkiniz var ise artık resmiyete dökelim, artık ben bu şekilde görüşmek istemiyorum gibisinden konuşmalar yapıyor sizlerle ve güzel. Gerçekten sizler de onay veriyorsunuz ve karşılıklı durmuşsunuz bu hanımefendiyle geleceğe dönük konuşmalar yapacaksınız. Güzel çıkmış gerçekten. Evet, sırt sırta dönmüş bir çift ve kapılarda böyle bekleyen, yollarda bekleyen bir bayan görüyorum burada. Ama çok güzel ve temiz. Evet, bu insan geri dönmeyi düşünüyor size ama gururu aşkın önüne geçmiş ne yazık ki. İnadı aşkın önüne geçmiş ne yazık ki. Sizleri seviyor mu? Evet, seviyor. Hayatında başka bir insan var mı? Yok. Ayrılmışsınız ve siz şu anda kafanızda soru işaretleri var açıkçası. Beni eskisi gibi seviyor mu ve hayatında başka bir insan var mı gibisinden düşünceleriniz var. Hayır arkadaşlar, gerçekten hayatında başka bir insan yok. Siz varsınız kafasında, aklında, düşüncesinde hep siz varsınız ama bir türlü gelemiyor, erteliyor, devamlı erteliyor, cesareti yok diyebilirim.
Evet, güzel çıkmış. Şimdi tabağınıza geçiyorum. Sizler de dileklerinizi tutun. Umarım çok güzel şeyler çıkar. Umarım çok mutlu olursunuz. Bütün dilekleriniz kabul olsun ve 2021 yılı Şubat ayı sizlere çok güzel şeyler getirsin diyorum. Sizlere karşı çok güzel dileklerim var. Bütün böyle pozitif enerjiler gerçekten sizlerin olsun. Negatifleri böyle gönderelim, evrene gitsin arkadaşlar. Hiçbir böyle kötülük sizlere ulaşmasın diyorum. Şu şekilde göstereyim tabağınızda bakın. Tertemiz bir şekilde çıkmış dilekleriniz. Bakalım olacak mı? Evet, dilekler oluyor arkadaşlar ama bakın çok yavaş bir şekilde olacak ama olacak. Önünüzde eğilen bir insan, özür dileyen bir insan. Elinde bir paket var ve özrünü bir hediye ile yapacak. Temiz bir şekilde çıkmış ama sizin kalbiniz çok kırılmış. Hani gelse de kabul etmem artık diyorsunuz ama onu görünce dayanamayacaksınız. Karmaşık karmaşık konuşmalarınız var. Bu karışık konuşmalarınız evet ferah kavuşacak artık. Güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Ellerinizi açıp dua ettiğiniz bir konu var. Yani istediğiniz, çok istediğiniz bir şey. Bir ev olabilir, bir araba olabilir. Temiz ve ferahlı bir şekilde ve siz bunu halledeceksiniz. Çok güzel bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Ferahlı bir şekilde çıkmış. Daha sonra bir adak görüyorum. Bu adağınızı gerçekleştireceksiniz. Fok balıkları çıkmış, böyle bir sürü balıklar çıkmış. Çok güzel balıklar çıkmış ve bu balıkların anlamı ise nasipli ve kısmetli zamanlarınızdasınız. Çok güzel, bereketli zamanlarınızdasınız. Umarım hep böyle devam eder. Elinize geçebilecek olan paralarınız var ve bu paralarınız gerçekten ardı arkasına gelecek. Yani uzun süre gelmemiş ama bir geldiği zaman ardı arda gelecek ve ferahlı bir şekilde gelecek. Boşanmak üzere olan arkadaşlarım var ise aranızda. Boşanma yani mahkemeyi erteleyeceksiniz. Bir şans daha vereceksiniz. Belki çocuğunuz vardır. Onun için bir şans verebilirsiniz kendinize. Ama şöyle bir şey diyeyim. Bulunduğunuz ortamdan taşınırsanız, yani aile büyüklerinden uzaklaşırsanız evet bu ilişkiniz, bu evliliğiniz devam edebilir. Çünkü bir aile büyüğü yüzünden bir tartışmanız var ve bu aile büyüğü yüzünden tartışmanız gitgide büyüyor. Bir kıvılcım yangına kadar dönüşebilir. Lütfen dikkat ediniz. Bir koşullandırma yaparak evet karşı taraf barışmayı sağlayacak. Çok güzel bir barışma görüyorum. Artık yani yuvanızı kurtaracaksınız. Soru işaretleriniz de temize çıkıyor. Evet bakın oluyor. Yavaş yavaş oluyor dilekleriniz. Diyorum ve ben burada falıma nokta koyuyorum arkadaşlar. Evet, sizlere hitap edebildiysem ne mutlu bana arkadaşlarım. Sizleri mutlu etmek gerçekten beni de çok mutlu ediyor. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük baktığım fallarımdan haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz çok güzel arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde ailemiz gittikçe büyüyor ve çok güzel böyle fallar sizleri bekliyor. Değişik değişik fallar bakacağım arkadaşlar. İstediğiniz fallar varsa onlara da bakacağım.
Gelecek dönemde canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bütün sorularınıza cevap vereceğim. Sohbet, muhabbetle güzel bir canlı yayın olacak. Bireysel fal bakıyorum. Evet, onu da belirteyim. gozdeozturk3535@gmail hesabından bana ulaşabilirsiniz. Eğer ki size ulaşamadım derseniz açıklama kısmında Instagram hesabımı bıraktım. Oradan mutlaka ulaşabilirsiniz. Çünkü hemen geri dönüş yaparım arkadaşlar. Yoğunluğumdan dolayı bazen geri dönüş yapamıyorum. Kusura bakmayın lütfen diyorum ve ben sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım.